Seninle olmadığım bir gün daha bitti bak. Hasretin düşen yine yüreğime. Sana gelen yollarım desem döndü muammaya. Uzuyor yine sana olan kavuşmalarım. Öyle bir hüzün sarıyor ki her yanımı. Yine sensiz üşüyorum. Yokluğunu içimde öylesine duyumsarken, yalnızlığımda sensiz ağlıyorum. Gözyaşlarım sensizliğimin adı oldu. Ne gecelerim geceye benzer, ne de sabahlarım sabaha benzer. Kalemimde saklı son mürekkep damlasındayım. Kelimelerim de ağlıyor bak, sensizliğim. Hüsran bir sevdanın diplere vuruşlarında. Sensizliğe açılıyor bütün kapılarım. Yüreğimde son bir umut yaşatırken sana gelmek, seninle olmak istiyorum. Ne sana gelebiliyorum, ne de seninle olabiliyorum. Biliyorum ki hayatta her istediği olmuyor insanın. Senden yana aşılmaz bir çıkmaz ipindeyim sanki. Ne can vermek mümkün, ne de asılmaktan kurtuluyorum. Şimdi böyle sensizliğin gark oluşlarında, çaresiz bir bekleyişte gün sayıyorum. Belirsiz bir çıkmazın kapkaranlık suretinde, varla yok arası bir uçurumun kenarındayım. Gölgeler dolanıyor olası bir sevinçlerimin üstünde. Sana bir adım gelebilsem, kıyametler kopacak sanki. Yarım yamalak düşlerim bile siliniyor düşlerimden. Nefes almalarım bile nafile yitirilmiş zamanlardayım. Öyle bir durum bizim öykümüz. Yüreğime dokunuyor bu senli sensizliklerin. Ben sanki bir çıkmazın içinde ölüyorum. Bir çıkmazın içinde ölüyorum.